Siz niye geldiniz?
Bugün biz de mahkemeye geliyoruz.
Karar günü. Bugün yanınızda olmak istedik.
Teşekkür ederiz çocuklar. Kızım çok şanslı, sizin gibi arkadaşları var.
Biz de çok şanslıyız Nezahat teyze.
Gece hiç uyumadık. Allah'ım bugün hayırlısıyla bir geçse.
Sayın dinleyiciler, yayınımıza Yassıada Mahkemesi ile ilgili mühim bir havadisle devam ediyoruz. Yüksek Adalet Divanı bütün savunmaları, belgeleri, bilgileri ve delilleri dikkat ve itinayla tetkik etti. Şimdi sıra idamla cezalandırılmaları istenen 15 sanık hakkında verilecek kararlara geldi.
Dikkat! Oturun.
9 ay 20 gün devam eden 287 oturumluk bir maratonun sonuna geldik. Bu zaman zarfında bütün sanıkları dinledik. Müdafalarını yaptılar. Radyodan bütün Türkiye mahkemede olanları dinledi. Şimdi karar gününe geldik. Yüksek Adalet Divanı bütün savunmaları, belgeleri, bilgileri ve delilleri dikkat ve itina ile tetkik etmiştir. Yüksek Adalet Divanı anayasayı ihlal suçundan 43 sanığın müebbet hapsine, 15 sanığın da idamına karar vermiştir. 133 sanık için beraat kararı verilmiştir. 408 sanık da çeşitli suçlardan hapis cezasına çarptırılmıştır. Şimdi tek tek kararları okuyorum. İsmini söylediğim sanıklar ayağa kalksın. Celal Bayar 146'ya 1 tatbikiyle idamına. Adnan Menderes 146'ya 1 tatbikiyle idamına. Fatin Rüştü Zorlu 146'ya 1 tatbikiyle idamına. Hasan Polatkan 146'ya 1 tatbikiyle idamına.
Rıza Ünsal 146'ya 1 tatbikiyle idamına. İbrahim Kirazoğlu 146'ya 1 tatbikiyle idamına. Nusret Kirişçioğlu 146'ya 1 tatbikiyle idamına. Osman Kavrakoğlu 146'ya 1 tatbikiyle idamına. Hamdi Sancar 146'ya 1 tatbikiyle idamına. Emin Kalafat 146'ya 1 tatbikiyle idamına. Bahadır Dülger 146'ya 1 tatbikiyle idamına.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.